Merhaba arkadaşlar. Hani seçim yaklaştıkça EYT konusu daha çok gündem olacak demiştik. EYT meselesi olası seçimler öncesinde mutlaka düzelecek, artık bir yoluna girecek demiştik. Olası bir formülde iktidar ve EYT temsilcileri Sayın Gönül Boran Özüpak olabilir, bir masa etrafında toplanacak, artık bu işi çözelim, bir formülde anlaşalım diyecektir demiştik. Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nden EYT hakkında bir açıklama geldi. Grup Başkan Vekili, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Grup Başkan Vekili Muhammet Levent Bülbül katıldığı bir televizyon programında EYT konusunda güzel açıklamalar yaptı arkadaşlar. Geleceğiz o konulara. Milliyetçi Hareket Partisi'nin daha önce seçim beyannamesine bile koyduğu EYT meselesini nasıl Cumhur İttifakı oluştuktan sonra rafa kaldırdığını tekrar tekrar anlatacağız. Özellikle daha önce Sayın Devlet Bahçeli'nin MHP hakkında, EYT hakkında verdiği sözleri de hatırlatacağız. Önce hatırlayalım. Sayın Levent Bülbül kimdi arkadaşlar? Aslında daha çok mecliste atışmalarla, tartışmalarla hatırlarsınız. Mecliste Milliyetçi Hareket Partisi'nin daha çok sözcülüğünü yapan Levent Bülbül, EYT konusunda da katıldığı canlı yayında güzel açıklamalarda bulunmuş. Daha önce özellikle Cumhuriyet Halk Partisi kanadıyla yaptığı söyleşilerde, söylemlerde ne yazık ki atışmalarla sonuçlanmıştı. Geçtiğimiz günlerde de yine bir haber olmuştu. Sayın Levent Bülbül'ün bu açıklamasını aslında biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin daha önce İYİ Parti'nin verdiği EYT önergesine önce evet, sonra çekimser kalmasıyla meclisteki bu görüntüsüyle hatırlıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz bir tarafta İYİ Parti, bir tarafta CHP tarafı. Milliyetçi Hareket Partisi ikinci oylamada çekimser kalmış, oy kullanmamıştı. O günleri hatırlayalım. Gerçekten de meclise EYT konusunda muhalefet kanadının bir birliği olarak görülmüştü. Milliyetçi Hareket Partisi'nde başkan vekilinin görevden alınmasına kadar gitmişti. Ne yazık ki o zaman bu mesele unutuldu. EYT konusu Milliyetçi Hareket Partisi tarafından rafa kaldırılmıştı. Ne zaman bu? Cumhur İttifakı oluştuktan sonra olmuştu. Peki daha önce ne olmuştu? Hatırlayalım. Cumhur İttifakı'nın seçim, söz, namustur diyerek afişler bastırılmıştı. Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetleri giderilecek denmişti. Sayın Devlet Bahçeli daha önce seçim beyannamesine bile koymuştu bu sözleri. Ne yazık ki İYİ Parti'nin verdiği bir önerge Milliyetçi Hareket Partisi'nin önce evet demesiyle sonra çekimser kalmasıyla Rafa kalkmıştı tekrar arkadaşlar. Şimdi Sayın Levent Bülbül'ün yaptığı açıklamalar değerli mi? Evet, değerli. Milliyetçi Hareket Partisi şu an Cumhur İttifakı'nın ortağı. Erdoğan'a en yakın ortak diyebiliriz. Sayın Destici de ara ara açıklamalar yapıyor. EYT konusunda destek mesajları veriyor ama Milliyetçi Hareket Partisi kadar Erdoğan'a yakın değil diye düşünüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nden Sayın Levent Bülbül'den gelen bu açıklamalar bizce değerli, bizce güzel arkadaşlar. Peki tam olarak ne demiş Sayın Muhammed Levent Bülbül? EYT önemli bir mesele. 2022 yılı sonuna kadar devletimizin imkanları dahilinde EYT bekleyen vatandaşlara bir dokunuş bekliyoruz demiş arkadaşlar. Hani burada bir küçümseme mi var bilemiyoruz. Dokunuş derken EYT mağdurları 4-5 milyonluk bir topluluk. Bu kişilerin dokunuş derken bir kısmı mı emekli edilecek, bir şart mı koşulacak? Daha önce AK Parti'nin içinden bazı sesler yükselmişti. Emekli olmak için bir yaş şartı olmak zorunda denmişti. Bunun için de 50-52 yaş açıklamaları gelmişti, kulis bilgileri gelmişti. Bir dokunuş bekliyoruz derken Sayın Levent Bülbül acaba bu konuda mı bir dokunuş bekleniyor? Biliyorsunuz EYT mağdurları 99 yılından önce SGK girişi olan kişiler, o zamanki haklarla şimdiye kadar haydi haydi emekli olması gereken kişiler. Bu insanların hakları yenildi. Şimdi bir dokunuş derken hani hükümetten tamam biz sizi görüyoruz, haklarınızı iade edeceğiz ama ekonomimiz bunu kaldırmaz. Şimdilik şu kadarını verelim, bu kadar kişi emekli olsun denmesi mi bekleniyor Sayın Bülbül tarafından bilemiyoruz. Ama umarız böyle olmaz. Çünkü EYT mağdurları gerçekten haklarının tamamının eksiksiz iade edilmesini istiyor. Açıklamasını devam ettirelim. Ne demiş? EYT bekleyen vatandaşlara bir dokunuş bekliyoruz. Çalışma Bakanı şu an itibariyle bu konuda bir çalışma yollamadığını söylese de biz imkanlar çerçevesinde bir çalışmanın yapılacağını beklemekteyiz. Bu meselede sorumlu davranmak lazım. Devletin imkanları dahilinde en maksimum yapılacak ne varsa yapılması gayreti içerisindeyiz diyerek aslında Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı ortağı olarak EYT mağdurlarını destekliyoruz. Yarın öbür gün Çalışma Bakanlığı imkanlar dahilinde bir düzenleme yaparsa biz buna destek veririz diyor arkadaşlar. Tamam. EYT mağdurları da ekonomiyi görüyor. Enflasyonu görüyor.
Akaryakıt giderlerini, enerji giderlerini, kur rakamlarını görüyor. Tamam, kimse devletten ya da hükümetten hakkı olmayan bir şeyi istemiyor. Bu EYT mağdurları yıllardır primlerini ödemiş kişiler. Hükümette, devlette birçok yere, birçok farklı kuruma, özellikle Suriye'den gelen mültecilere yapılan yardımlar, paralar, aktarılan kaynaklar düşünüldüğünde EYT mağdurları da onlara yaparken var, bize yaparken yok mu? Ekonomi dahilinde düzenleme bekliyorum diyen Sayın Bülbül'e bu cevap verilemez mi? Ekonomi dahilinde bu kadar vatandaşa, bu kadar mülteciye yardımlar yapılırken, ödemeler yapılırken en basitinden kur korumalı mevduat hesabında milyarlarca liralık vergiden ödeme yapılıyor bu mevduat sahiplerine. Hani deniyor ya ekonomi kanallarında sermaye aktarımı, fakirden zengine sermaye aktarımı bu oluyor. Bu sermaye aktarımı aslında zenginlik aktarımı EYT mağdurlarına iletilebilirdi. EYT mağdurları haklarına kavuşabilirdi. Sadece EYT mağdurları değil, şu an asgari ücretliler de Temmuz ayını bekliyor dört gözle. Temmuz ayında bir ara zam beklentisi içindeler. Emekliler en düşük 2500 lira maaş alıyorlar. Geçinmek mümkün mü arkadaşlar? Geldiğimiz noktada ekonomiyle alakalı, geldiğimiz noktada kaynakla alakalı bir sıkıntı olmadığını düşünüyoruz. Enflasyon rakamları ortada. EYT mağdurları özellikle pandemi sürecinde ilk işini kaybeden kişiler oldu eğer işi varsa. Zaten işsiz olanlar siz yaşlısınız diye iş vermiyor özel sektörde. Devlet zaten siz daha gençsiniz diye emekli etmiyor. Geldiğimiz noktada Cumhur İttifakı'ndan, Sayın Erdoğan'dan, Sayın MHP'den iyi beklentileri var. Güzel beklentileri var. Özellikle Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in 3600 ek gösterge ile ilgili bu hafta atacağı adımların sonucunda artık EYT mağduriyetine sıra gelecek diye düşünüyorlar. Biz de öyle düşünüyoruz. Olası seçimler öncesinde artık EYT mağduriyeti giderilecek diye düşünüyoruz arkadaşlar. Sayın Bülbül mecliste birçok konuda güzel konuşmalar yapıyor. Tekrar ve tekrar EYT hakkında bu konuşmalarının devamını bekliyoruz. Geçmişte olduğu gibi İyi Parti'den, CHP'den, hangi partiden olursa olsun gelen EYT önergelerine önce evet deyip sonra çekimser oy kullanmalarını istemiyoruz. EYT mağdurları bunu istemiyor. Umutları tavan yapmışken birdenbire umutsuzluğa kapılmak istemiyorlar.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin daha önce verdiği sözleri tutmasını istiyorlar. Seçim beyannamesinde bile olan EYT mağduriyeti ekonomi buna müsait değil denilerek rafa kaldırılamaz diye düşünüyorlar. Biz de öyle düşünüyoruz. Ekonomimiz birçok şeye müsaitken, birçok konuda ekonomide, hazinede para varken ne yazık ki EYT mağdurlarına geldiği zaman hayır, sizin haklarınızı iade edemeyiz. Çünkü hazinede bunu destekleyecek para yok denmesi EYT mağdurlarını daha çok umutsuzluğa itiyor. 15-20 milyon oy potansiyeline sahip bu kişiler sandıkta görüşürüz diyerek aslında tehditvari konuşarak hükümete ve muhalefete şimdiden sözlerini vermiş oluyorlar arkadaşlar. Sayın Levent Bülbül'ün açıklamaları güzel. Umuyoruz devamı gelir. Umuyoruz Milliyetçi Hareket Partisi geçmişi hatırlar, ne sözler verdiğini hatırlar. Artık olası seçimler öncesinde EYT mağduriyetinin giderilmesi için elinden geleni yapar arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? Sayın Bülbül'ün bu açıklamalarını samimi buluyor musunuz? Sizce devamı gelecek mi? Sizce seçimden önce artık EYT mağduriyeti iktidar tarafından giderilecek mi? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.